Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber akşam rutini vlog çekiyorum. Bugün e, bir konuğumuz daha var. Bugün ben Ankara'dayım ve kuzenim Mehmet de yanımda.
Diririm, selam.
Evet, onun da, e, e, onun da, evet o da burada. E, bugün sizinle beraber akşam neler yaptığımızı, beraber neler yapıyoruz onu çekeceğiz. Şu anda babaannemlerdeyiz ve çok sıkılıyoruz. Sıkılıyoruz. En sonunda böyle bir video çekmeye karar verdik, değil mi? Ha, evet, şimdi bir şeyler de.
Ne diyeyim? Merhaba. Ben Mehmet. on iki yaşındayım. Bu kadar. Mesela.
Arkadaşlar biz şimdi böyle kafamıza göre bir şeyler yapacağız. Siz de işte orada bizi hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Hemen başlıyorum. Hızlandırılmış çekim alıyorum.
There's so many things to be angry about. And my phone won't ring unless I call you out.
Arkadaşlar şimdi biz bayağı sohbet ettik falan. Ee, şimdi misafirler vardı. Onlar gitti. Bize de kuru yemiş getirdiler. Onları yiyoruz.
Misafirler dediği de annemle babam bu arada. Kendisinin de halasıyla eniştesi oluyor. Şöyle. Ih. Ih. Ananı. Kamera nerede?
Yere düşmüş şeyi verdim.
Ya kamerayı bulamıyorum abi. Bu nasıl bir tablet? Hah. Bakın. Şöyle göstereyim. Saygısız bu. Bu.
Arkadaşlar şimdi biz çay içeceğiz. Saat de on buçuk gibi bir şey.
Kendi elin çıkmıyor.
Ee, <laughs> bu çayı içeceğiz. Tarçın karanfil var, pasiflora var. <laughs> İşte değişik.
Bu tarçın karanfilin kutusu. İçinde de arkadaşlar şöyle, ha, bir tanesi buradaymış. Ee, şöyle küpler var. Bunlar böyle hibiskuslu.
Bu evet.
Ee, atom çayı diye geçiyor bunlar. Kışın çok güzel oluyor. Bunlardan iki tanesini kupaya atınca böyle oluyor işte. Şimdi çaylarımızı hızlıca tanıtıyorum.
Burada da çaylar var.
Tarçın karanfil bizim favorimiz. İyi uykular çayı, yani bu da ikinci favorimiz. Melisa ve Hint fesleğeni yani içindekiler. Bu da pasifloralı rahat hissetme çayı. Bu bayağı uyku getiriyor bu arada. Öbüründen daha çok uyku getirdiğini söyleyebilirim. Bu da son olarak kuşburnu, yani bildiğiniz klasik kuşburnu.
Ama biz şu anda tarçın karanfil yapmaya gidiyoruz.
Evet. Üç tane yapacağız. Bir de ablasını yapacağız.
Evet, hadi gidelim.
Çekim değil.
Arkadaşlar şimdi e, su kalmamış. Su ısıtıyoruz kettle'da. Biraz daha koyacağız. Arkadaşlar çaylarımız hazır. Şimdi biz bunu içmeye gidiyoruz. Yarın sabah çekmeye devam edeceğiz ama onu ayrı bir video şeklinde çekeceğiz. Yani e, akşam rutini şeklinde çekiyoruz bunu. Şimdi biz çayımızı içeceğiz.
Arkadaki bezi de hep gördünüz ya. Git.
Şimdi biz e, çay falan içtik. Saat de yaklaşık on bire geliyor. on bire on on bire çeyrek var.
E, on bire çeyrek var arkadaşlar.
Şimdi biz dişimizi fırçalayacağız, pijamamızı giyeceğiz filan. Onları da iki bin yirminin akım tarzıyla.
Ha evet. iki bin yirmi deyince dedim ne oluyor?
Evet, o şekilde. <laughs> iki bin yirminin akım tarzıyla çekeceğiz.
Ya ben hiç gözükmüyorum. Boyum da kısa değil bu arada. Bundan beş altı santim daha uzunum ama böyle çok kısa gözüküyorum.
sekiz.
Ha?
sekiz.
Sen, senin boyun kaç?
bir elli yedi.
bir elli yedi ise daha, daha uzun.
Hadi giyinelim.
Call us what we are, toxic from the start. Can't pretend that I was in the dark. When you met my friends, didn't even try with them. I should've known it then that you were jealous
Şimdi biz dişimizi fırçalıyoruz. Depolamanın da çok az yer kalmış. O yüzden bayağı hızlı olmaya çalışıyoruz. Hemen dişimizi fırçalayıp geliyoruz.
and possessive, so manipulating, honestly impressive.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yarınki vlogda e, videonun sabah olan kısmını çekeceğiz ama ayrı ayrı yayınlayacağız.
Aslında arkadaşlar sabah olan kısmı değil. Yarın tüm gün vlog çekeceğiz ama şu anda bazı sıkıntılarımızdan dolayı çekemiyoruz.
Evet. Evet, o yüzden şimdi biz yapmaya gidiyoruz. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.